Merhaba, yine birlikteyiz. İngilizce Öğreniyorum setimiz hazır. Bu zenginleştirilmiş İngilizce eğitim programını içeren bu seti size anlatmak istiyorum. Bir kere bu setimizde üç kitap bulunuyor. Bir kontrol paneli var, anlatacağım ve tangram. Ayrıca bu setimiz ses destekli. Yıllardır tüm setlerimizi sizlere anlatarak gönderiyoruz. Herhalde yıl iki bin on üç idi. Biz bu setleri, kutuları e, o zamanlar e, Türkiye'de çok moda da değildi. Biz bunu başlattık. İstedik ki aileler aldığı şeyleri görsünler. Hatta daha sonra uygularken de WhatsApp danışma hattından akıllarına takılan soruları bizlere sorsunlar. Ama öncelikle ne aldıklarını çok iyi bilsinler ve benden dilim döndüğünce anlattığım üzere dinlesinler istiyorum. Birinci kitaptan başlayalım mı? Bir kere bu set zenginleştirilmiş İngilizce eğitim programı içeriyor. Yani içinde sadece İngilizce yok. Dikkat geliştirme, düşünme becerileri gibi, akıl yürütme, analitik düşünme becerileri gibi temel kazanımlar da etkinlik sayfası olarak verilmiş. Şimdi ilk sayfayı açtık. Colors, renkler. Kontrol panelimizi çıkarttık. Bakın tuşlarını şöyle bir dökeyim. Evet. Çok basitçe hemen tuşlarını çıkarttım. Evet, koydum bunu buraya. Şimdi bir kere bu oyun, oyun tabanlı eğitim sistemini içeriyor. Çocuklar oynamadıkları zaman iyi öğrenemezler. Tam öğrenme gerçekleşmez. Çocuk bununla oynadığı zaman o kadar kalıcı öğrenir ki zaten oyun bir çocuğun bir şeyi öğrenmesi için olmazsa olmazdır. Montessori yaklaşımında da bu vardır, Waldorf'ta da bu vardır, Reggio Emilia'da da bu vardır. Bütün öğrenme yöntemlerinde tam öğrenmenin, aktif öğrenmenin gerçekleşmesi için çocuğun oyun oynaması gerekir. Sevgili anneler, değerli babalar. Şimdi bakın burada sorduk. Hangi renk bu? Red. Aradı, buldu. Bakın kırmızıyı buldu. Getirdi ve bunu yerleştirdi. Peki ikiye al bakalım eline. Evet, aldı çocuk. Blue. Nerede blue? Evet, işte burada. Aldık. Bütün soruları sırasıyla cevaplayacak. Orange seslendirdi. Peki ben bunları bilmiyorum hocam. Ben nasıl seslendireceğim? Telefonunuzu şuraya tuttuğunuz zaman bakın ne diyor? Dinle. Size bunu seslendiriyor. Kitabımızın bütün sayfaları ses desteklidir. Bilmediğiniz bir kelimeyi oradan dinleyebilirsiniz. Evet, geldik. Pink.
Green. Bütün konular var. Karışık da gidebiliriz. Black, white, yellow. Evet, it's yellow. Bitirdik ve çevirdik. Şimdi çevirdiğimiz zaman ne var? İşte muhteşem bir şekilde eşleşme var. Şifreyi bulmuş çocuğumuz. O zaman alkışlıyoruz. Colors, renkler konusu öğrenilmiş oldu. Tangram konusunu ileride anlatacağım. Şimdi İngilizce ile devam edelim. Yine bakın konu pekiştirmek amaçlı devam ediyor. Kontrol panelinin şifresi değişiyor. Bu şifrelerin olduğu sayfalarda kontrol panelini kullanarak oyunla öğrenme metodunu gerçekleştirmiş oluyoruz. Gayet dayanıklı bir malzeme. Çocuğumuz bunu severek oynuyor. Gizli şifreyi bu gibi sayfalarda buluyor. Diyalog sayfaları var. What color is your cat? It's yellow demiş. Ve what's your favorite color? My favorite color is pink demiş. Evet, yani burada yine bunu çocuğumuzda karşılıklı en sevdiği rengi nasıl sorabiliriz? Ona sorup karşılıklı cevap alacağız. Yani kitapta temel diyaloglar, en gerekli İngilizce konuşma e, öbekleri anlatılıyor. Burada bakın Hidden Objects, yani çocuk İngilizce öğrenirken aynı zamanda biz ne dedik? Zenginleştirilmiş İngilizce eğitim programı. Yani bunun içinde şifre, problem çözme, hafıza gelişimi, dikkat gelişimi gibi bazı konular da var. Şimdi bakın burada sayfanın kenarında yer alan gizli nesneleri resmin içinde bulacak. Mesela bu lollipop bu resmin içinde nerede? Domino nerede? Fasulye nerede? Bulacak ve onu boyayacak. Böylece İngilizce öğrenme macerasının yanında dikkatini de geliştirmiş olacak. Yine bakın burada bir başka konu geldi. Pets, evcil hayvanları anlatıyor. Burada yine kontrol panelini kullanacak. Evet, devam edelim, şöyle ilerleyelim. Fruits, animals, how many adet belirten ifadeler var. Aa, burada tangram çözelim. Şimdi çocuğumuz İngilizce öğrenirken sıra geldi tangramla ilgili bir etkinliğe. Şimdi tangramda bakın burada önce verilen parçaları işlemesi lazım. Kitabın içinde tangram giderek zorlaşacak. Tangram dünyanın en eski zeka oyunu. Şimdi bakın bu verilmiş. Evet, buldu. Bu zaten basit bir e, şeyi, örneği. Hemen diğer yedi parçası vardır tangramın. Evet, ikinci parçasını koydu. Bunlar basit örnekler. Çocuk kitabın başında tangramı tanıyacak. Evet, burada geldi bakın bunu buraya koydu.
Evet, ama şimdi elinde üç parça kaldı. Çocuğumuzun elinde kalan üç parça. Türkiye'de tangram niye yanlış uygulanıyor? Ya hepsi çizgili veriliyor sayfanın, o zaman çok kolay. Ya hepsi çizgisiz, yani bu ara çizgiler olmadan veriliyor, o zaman da çok zor. Çocuklar yapmak istemiyorlar. Şimdi bakın burada çocuk şunu deneyecek. Şimdi bu böyle olursa, bu böyle olursa acaba böyle mi? Evet, böyle, doğru. Mesela şöyle olur muydu acaba? Deneyelim sizle. Çocuk bunu böyle koysaydı, bunu böyle koysaydı, ha, bakın olmazdı. Ben de biraz evvel e, aslında hızlı bulmuşum cevabı ama uğraşabilirdim de. Çocuklar da biraz daha fazla uğraşabilir. Bir de bu kolay bir tangram etkinliği. İleriki sayfalarda mesela bir tangram örneği daha verelim. Sonra tangramı bir daha anlatmayayım çünkü. Mesela hocam tangram ne fayda sağlar diyorsanız her kitapta tangram devam edecek. İkinci kitaptan bir tangram örneği verelim. Bakın o Barış Manço'lu bir e, gizli objeler etkinliği var. Burada bunların hepsini bulması lazım. Evet. Bakın burada tangram daha da zorlaşacak. Çünkü bir, iki, üç parça verilmiş. Yani bu verilmiş, doğru. Bu verilmiş. Bir de bu verilmiş. Ama kalan parçaların şunların buraya nasıl yerleştirileceği hiç belli değil. Denemem lazım. Vakit alır. Bunu size bırakıyorum. Şimdi birinci kitaptan kaldığımız yerden devam edelim. Evet, bakın mesela part of face, yüzümüzün bölümleri. Evet, öğreniyoruz. How are you? Tanışma, merhabalaşma sayfası. Bunu öğreniyor çocuklar. Devam ediyorum. Wild animals, vahşi hayvanları öğreniyor. Burada yine bir etkinlik yapıyor çocuklar. Dikkat geliştiren bir etkinlik yapıyorlar. Devam ediyorum. Şöyle. Duygular var. How do you feel? Are you sad? No, I'm happy diyor. Çok güzel duyguları anlatan ifadeler var. Çocuğumuzla bunları nasıl uygulayabiliriz? Çocuğumuz okuma yazma bilmiyor olabilir. Biz onlara flash kart gibi öğretiriz. Finger, arm, leg, eye, hep hepsini gösteririz. Yani çocuğumuzun okuma yazma bilmesine gerek yok. O zaman harflerle eşleştirmeyiz. Ona buradan isimlerini sayarız. Ama bir ve ikinci sınıflar için zaten eşsiz bir kaynak. bir, iki, üçüncü sınıf çocuklar için, İngilizceyi yeni öğrenen çocuklar için. Bakın burada da sözlük var. Sözlükle seslendirmeli. Yani kitabı bitirdiğimiz zaman bu telefonumuzu buraya tuttuğumuzda kamerayı size seslendirme adresine sizi yönlendiriyor. Böylece bütün kelimeleri oradan dinlenmiş, dinlemiş oluyorsunuz. İngilizce öğreniyorum. İkinci kitabına geçelim. Yine bakın Classroom Objects.
öğretiliyor. Vehicles, taşıtlar. Evet, bu taşıtlar yine bakın şifre değişmiş. Evet, aile üyelerini anlatan bir sayfa vardı. Wild Animals devam ediyor. Renkler, oyuncaklar. Bu, peki bu konuları neye göre belirledik? Bunlar tamamen Milli Eğitim Bakanlığı'nın, sonra e, Uluslararası İngilizce Eğitim Programlarının bir İngilizceye başlarken öğrenilmesi gereken kelimeleri belirttiği programlar var. E, onları tamamen o programların istediği kelimelere göre belirledik biz. Yani burada kendi belirlediğimiz bir şey yok. Yani numbers and shapes. Yani demek ki İngilizceye başlayan birisi rakamları, sayıları ve şekilleri de öğrenmesi gerekiyor. Bakın buraya geldik. Sky and Shapes. Böyle bir karışık egzersiz yapmış. Şimdi üçüncü kitaba gelelim. Dikkat ediyor musunuz? Tüm sayfaları görmeniz için uğraşıyorum. Yani hiçbir sayfayı göstermeden size kitap göndermek istemiyorum. Demek ki kontrol panelini kullandığımız sayfalar var. Tangram kullandığımız sayfalar var. Kağıt kalem sayfaları var. Şimdi Türkiye'de en önemli eksik yabancı dil yok. Yabancı dil oyunsuz öğretiliyor. Çocuklar korkuyor, öğrenemiyorlar. Öğrendikleri kelimeleri unutuyorlar. O açıdan bu seti yaptık. Bu Türk çocuğunun İngilizce öğrenmesi için eşsiz bir set. Zeka oyunlarıyla, dikkat etkinlikleriyle devam eden rengarenk bir set. Okuma yazma bilmeyen bir çocuk için bile flash kart olarak kullanılabilir. Sevgili anne babalar, Türkçe'de, Türkiye'de en önemli sıkıntılardan birisi dikkat noksanlığıdır. Çocuklarda dikkat olmazsa eğitim becerisi olmaz. Bu açıdan biz, bakın beş sekiz yaş, yedi on yaş dikkat geliştirme setlerini de yine bu seti alan takipçilerimize öneririz. Yine okuma yazmayı en güzel şekilde öğrenmek için Dersmatik, okumayı öğreten oyuncak. Bunun da videosunu mutlaka sitemizden izleyiniz. Yine ailecek oynayabileceğiniz, çok seveceğiniz mükemmel bir oyun Rapido, dikkat geliştiren zeka oyunu mutlaka izleyiniz. Amacımız dikkati gelişmiş, yabancı dil becerisi, bilgisi sahibi. Matematik Kutusu adlı setimizde de ne yapıyoruz? Matematiği geliştirmek istiyoruz. Ve çok yakında çıkartacağımız Okumayı Sevdiren Kahramanlar serisi. Dünya çapında ve Türkiye'mizde çok sevilen sporcular, sanatçılar, Naim Süleymanoğlu gibi, Barış Manço gibi, Hüseyin Bolt gibi, Ronaldo gibi, Einstein, Madame Curie gibi bilim insanları, sporcular, sanatçılar, E, bu büyük karakterleri anlattığımız çocukların okumayı sevmesini istiyoruz. O zaman sayalım mı birlikte tekrar? Bir, bir çocuğun dikkati olacak. Onun için dikkat setlerimiz var. Dikkat oyunlarımız var. Bir çocuk yabancı dil bilgisi edinecek. O yüzden İngilizce üstünde duruyoruz. Matematiği sevecek. O yüzden matematik setleri yapıyoruz. Ve bunların hepsini yaparken de WhatsApp danışma hattı ile her zaman yanınızdayız. Niye bu kadar uzun videolar çekiyoruz? Aldığınız şeyleri görün istiyoruz. Bu videoyu ileriye sardırıp e, kısaltabilirsiniz. Yani size daha kısa videolar zaten sosyal medyadan yayınlıyoruz. Ama asıl amacımız özgür bir şekilde aldığınız ürünü sonuna kadar inceleyebilmenizi sağlamak. Zeki olmayan çocuk yoktur. İhmal edilmiş dikkat vardır. Sevgili anne babalar, boş zaman yoktur, boşa geçirilmiş zaman vardır. Eğitim bir gelecek mimarlığıdır. Biz hep birlikte gelin çocuklarımızın geleceğini inşa edelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her zaman eğitim danışmanlarımız WhatsApp'ta, WhatsApp danışma hattımızda sizlere hizmet etmek için hazırlar. Kendinize iyi bakın. Mutlulukla kalın.